Anlatmak kolay. Kolay mı? Kolay da değil ha, onu söyleyeyim ben size de baştan. Ama genelde öyle söylenir. Anlatmak kolay. Gel burada bir Sübhane, Sübhaneke'yi oku diyeyim bakalım okuyabilecek misiniz? Yok. Zordur yani. Ama Mevla Teala fe inne ma'al usri yusra. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Bu kürsüye çıktığımız zaman Mevla kolaylaştırıyor. Elhamdülillah. Peki dinlemek? Dinlemek de kolay mı? Kolay mı zor mu? Ya, ya kolaydır ya zordur şimdi karar. <laughs> Kolay mı zor mu? Kolay değil mi? Aslında dinlemek daha zor.
Anlamak.
Ya ha bak güzel yakaladı işte. Dinlemek. Dinlemekten maksat sadece kulağımızdan girmesi ise kolay. Eğer sağır değilsek, efendim şu Allah'ın vermiş olduğu nimet çalışıyorsa kolaydır. Zahmet çekmiyoruz dinlerken. Ama o dinlemekten maksat eğer hayatımıza tatbik etmekse anlayıp benliğimize, belleğimize yerleştirip buraya giriş halimizle çıkış halimizde bir değişiklik olmaksa o çok zor işte. O şekliyle dinlemek hakikaten çok zor. Çünkü nefis durmuyor arkadaşlar. Mesela camide hoca efendi vaaz eder, infaktan bahseder. O esnada bir titreşim olur kalbimizde. Sonra dışarıda eğer yardım toplanırsa efendim cüzdanımdan bir elli lira çıkartıp veririm diye ne yapıyoruz? Gönlümüzden geçiriyoruz. Yani o anda ruhani bir atmosfer, maneviyatımız tavan yapıyor. Ahiretim için bunu ortaya koyacağım diyoruz. Daha sonra sohbet bitip de dışarıya doğru meylettiğimiz zaman başlıyor hemen vesveseler. Ya acaba o kenarda yirmi lira vardı, onu mu koysam? Sonra bir iki adım daha gittikten sonra ya bu pazar da var bugün. Şu on lira da yeter ya. Hiç vermeyenler de var. beş lira verip <laughs> çıkıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu <clears throat> okuduğumuz, dinlediğimiz ayetleri hayatımıza tatbike bizleri muvaffak kılsın.